Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fikri Balci. Ee, burada görüyorsunuz neler yaptılar <laughs> buramıza. Burası şişmiş gibi. Arkadaşlar her zaman dediğim gibi emek eden kazanır, emek etmeyen kazanmaz. Ee, bu hafta da güzel bir müsabaka yaptık arkadaşlar. Mart bir yavrusunu getirdim, öyle söyleyeyim. Mart bir tülemiş, yani bu sezonun yavrusu ama tülemiş, tüy yapmış. Türkiye meydan edilen bir horozu karşı karşıya geldik. İzleyenler söylesin. Ben bir şey söylemiyorum. <laughs> Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, ama beraberle bitti. Dost dost maçı oldu. Berabere bitti. İyi puana dost maçı. Ama benimki herkes biliyor zaten körpe yavru oldu. Şimdi ben size buradan anlatıyorum. Bazen diyorum ki yani yaşından önce indirmeyin falan filan. Ee, biz rahat duramıyoruz. Biz biliyorsunuz arkadaşlar sezonda elli tane altmış tane müsabaka yapan insan olduğumuz için o yüzden indiriyoruz. Ama yaşında indirmekte fayda var arkadaşlar. Evet, bugünkü bakımlarını yaptık. Bazen arkadaşlar anlatıyorlar. Dar gel bu tarafa. Bazen arkadaşlar anlatıyorlar ya her şeyi bize aktarmıyorsun. Her şeyi bu horozları nasıl kızartıyorsun? Bazı e, püf noktaları var. Onları da ben öğretmiyorum. Yani açıkça söyleyeyim. Niye öğretmiyorum? <laughs> Ya öğrettiğin zaman da bazı şeyler de ustaya da kalacak arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bazı şeyler de ustalara kalacak. Usta demeyeyim, ben kendim hobidaş söyleyeyim arkadaşlar. Güzel bir etkinlik oldu. Güzel güzel maçlar oldu. Seyrettik. Ee, Seyfi yani gene arkadaşlar şeker gene geldi. Görüyorsunuz. <laughs> Güzel maçlar oldu. Eğlendik. Stresimizi attık. Yarıştırdık. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bazen çok bilinçli insanlarla karşılaşıyoruz. Bazen de hiç kendini bilmeyen insanlarla karşı karşıya geliyoruz. Arkadaşlar yani hala sanal ortamda şunu dile getiriyorum. Mesela hiç benim e, horozumun bu sanal ortamda abarttığımı veya e, başka bir şey yaptığımı gördünüz mü? Görmediniz. İlla ki hiç kimse duymamıştır yani. Ben yapmam, ben yok öyledir, şudur budur. Şimdi bunu hikayelerinde, bu e, normal sayfalarında anlatan, videoları atan arkadaşlara şunu söylüyorum. Yani amacınız ne? Ne yapmak istiyorsunuz? Amacınız ne? Ne yapmak istiyorsunuz? Onu söyleyin arkadaşlar. Halen de müsabaka videoları, ringin içinde çekilmiş video, müsabaka videoları atıyorsunuz. Yani yazıklar olsun size.
Dur kızım. Size yazıklar olsun. Bu kadar mı yani bilinçsiz hareket etmek? Bu kadar mı yani e, bu işi şey yapmak, baltalamak istiyorsunuz arkadaşlar? Gerçekten bu tür insanların benim sayfama üye olmasın. Benim sayfama e, şey olmasın. Hatta görüştüğüm, telefonla görüştüğüm arkadaşlar da var. İsimleri de söyleyebilirim. Profillerine bakıyorum. Müsabaka videoları paylaşıyorlar. Ben onları zaten çıkardım arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Profesyonel hareket edelim. Arkadaşlar bak nereden nereye gidiyor. Yani biz bu işin hobisindeyiz. Her zaman bunu dile getiriyorum. Lütfen sosyal medyada bu e, Instagram ortamı olsun, atıyorum Facebook ortamı olsun, YouTube ortamı olsun. Mesela YouTube ortamında da görüyorum. Adamlar atıyor, kesiyor, öyle yapıyor, vurduk, kırdık, bilmem ne yaptık. İcraat sıfır. Yani demek istediğim arkadaşlar, lütfen bu işi ne amaçla yapmak istiyorsanız o amaçla yolda devam edin. Ama bu işi baltalamayın arkadaşlar. Evet. Bugün gene ne yapıyoruz? Gene bakıma devam ediyoruz. Ne yaptık bugün? Ee, kırmızı pancarımızı her zamanki böyle dilim haline getirdik. Havucumuzu dilim haline getirdik. Ne yaptık başka? Ee, peynir altı suyu yaptık arkadaşlar. Kedimizi attık dışarı. <laughs> Peynir altı suyu yaptık. Ee, idmana soktuğumuz horozlara peynir altı suyunu veriyoruz arkadaşlar. Çok büyük katkısı var. Bilginiz olsun. Tabii idmana soktuğumuz horozlara tekrardan mutlaka e, şu biyojeli bunu kullanıyoruz. Fırın dediğim bölgeyi mutlaka yapıyoruz arkadaşlar. Fırın kışın olmazsa olmaz. Bunu e, her videoda e, defalarca dile getiriyorum. Bazı arkadaşlar kendini çok bilmiş zannediyor ama e, bunları müsabakalarda görüyoruz. Horozların halini. O yüzden arkadaşlar bilmişlik iyi bir şey değil. Her gün bir şey öğrenebilirsiniz. Her gün kendinize bir şey katabilirsiniz. O yüzden ee, <clears throat> şunu dile getiriyorum. Bu iş e, göreceli ve dereceli iştir. Gözünle gördüğün her zaman daha iyidir. Evet. Böyle bugün hayvanlarımıza peynir altı suyu verdik arkadaşlar. Havucunu, kırmızı pancarını veriyoruz. Bakın arkadaşlar. Bazen şunu diyorlar. Horozlarımız görmeze gir- giriyor falan müsabaka esnasında. Ben her video dile getiriyorum. Üzümü fazla verirseniz horozunuz görmeze girer. Bunu unutmayın. Defalarca dile getiriyorum. Üzüm olayını kesin. Fındık. Fındığı yoğunlaşın. Kırmızı pancar, kırmızı e, şey e, havuç. Bunları verin. Yumurtasını verin. Tavuk göğsünü verin arkadaşlar. Masajlarını yapın.
Şimdi her videoyu dile, e, çektikten sonra bir sürü videolar geliyor. Şey, bir sürü sorular geliyor. Ama ben bu soruları her zaman yanıtladığıma inanıyorum. Ama aynı soruları tekrar tekrar sorduğun zaman da kabahat, yani kabak tadı veriyor. Adama soruyorum. İç paraziti yaptım mı? Yapmadım. İç mantarı yaptım mı? Yapmadım. E sen horozu nasıl idmanlara soktun? Nasıl, neye göre soktun? Hiçbir şey vermemişsin, horozun neye göre sokuyorsun? İdmanlara veya farklı bir şeye. O yüzden arkadaşlar horozunuzu idmanlara sokmadan önce iç, iç mantarı verin. Fırın dediğim bölgeyi yapın. Aynayı yapın. Defalarca her videoda dile getiriyorum. Anlatıyorum. Artık yoruldum. Yani eğer başarı elde etmek istiyorsanız arkadaşlar bu dediklerimi yapmanız gerekiyor. Ama e, maalesef sinema izler gibi izliyorsunuz. Buradan giriyor. Öteki taraftan çıkıyor. Ha bakıyorsunuz ki bu hafta YouTube'da dedikodu olmuş mu? O onun arkasından konuşmuş mu? O ona gider yapmış mı? Yani hala bunlara takılan bir sürü arkadaşlar var. Arkadaşlar siz işinize bakın. Siz işinize bakın. Size yararlı olan e, hareketleri, sözcükleri, hareketleri, sözcükleri alın. Devam edin yani. Başka bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Bu iş emek isteyen iş. Uğraş isteyen iş. Emek etmeden bu işler olmuyor arkadaşlar maalesef. Evet, karışımını yaptık horozlarımızın. Şu peynir altı suyundan da çekeyim. Sularınıza probiyotiği mutlaka koyun. Defalarca her şeyde dile getiriyorum. Artık yoruldum. Gene soruyoruz. Probiyotik bu markette satılan kefirleri mefirleri horozların suyuna koymayın. Kefir denilen şey iki günlük canlı varlıktır. Tutup da onu horozların suyuna koyursanız bu kefir değil. Markette satılan ürünler kefir olamaz. Bunlar e, raf ömrü uzun olsun diye, tamam mı? Kimyasaldan yapılmış ürünler. Arkadaşlar bunlara dile getiririm. Geçenki videoda söyleyeyim. Hala kefir altında o fotoğrafları çekip bana atıyorsunuz. Hiçbir şey yapamazsa evin ev yoğurdunun suyunu verin. Peynir altı suyunu verin. Defalarca dile getiriyorum. Yoruldum artık. Ben de yaşlı bir adamım. Öyle söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bu e, hatırlatma defalarca söylüyorum. Horozunuza bakarsanız size karşılığını verir. Bakmazsanız öyle bakarsınız durursunuz. Başka bir şey demiyorum yani. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.